Evet. Aa, merhaba. Nasılsınız?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi misiniz?
İyiyim. Koltuğun hayırlı ola, uğurlu ola.
Çok teşekkürler. Sağ olun inşallah.
Gelen dedim, o anda ben kalp krizi geçirdim, hastanedeydim.
Eyvah.
He, öyle.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Yeniden görüştüğümüze çok sevindim.
Sağ olun kızım, Allah razı olsun.
Bizden isteğiniz var mı?
Benim kira yardıma yardım etti.
Tamam. Tamam.
Başka bir şey istemiyorum.
Aman ağlamayın, üzülmeyin. Bir dertleşelim diye geldim.
He, çok sağ ol. Allah razı olsun. Ben gelecektim.
Yok yok.
İnan ki muhtarda gidip o şeyi alamadım. Gidemedim yani.
Siz bir de onunla uğraşmayın.
He, sağ olun.
Biz geliriz.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Ne?
Sağlığınız nasıl?
Bu dizlerim çok ağrıyor.
Hı hı.
Ameliyat ettiler 93 yaşında olduğum için.
Hı hı.
Böyle geçiniyor.
Tamam. Bir ziyaret yapalım mı size? Uygun musunuz?
Uygunum.
Tamam. Ben de bir geleyim ziyaretinize.
Uygunum. Giriş katta oturuyorum.
Tamam.
Evimi 3 gündür mutfaktan su taştı.
Hı hı.
3 gündür oğlum temizledi.
Biz destek olalım ev temizliği. Hem ev tadilatı biz belediye olarak yapıyoruz biliyorsunuz.
Ondan sonra bitti. 20 milyona renkler değişecek. Çünkü pislik suyu evime taşıyor.
Biz onu hallederiz belediye olarak.
He.
Onu merak etmeyin, kafanıza da takmayın.
He. He.
Bu yaşta sizin şu anda biraz keyif sürüyor olmanız lazımdı.
Olmuyor.
Hala çalışıyorsunuz.
Olmuyor. Çalışayım bana da şeyi gördün.
Ama emekle gördüm.
Zaten sen gördün. Bu kadar. Bu kadar.
Eve de ziyaret yapalım. Evin eksiklerini tadilat anlamında giderelim.
Çok sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ondan sonra da ben ay ay sizi takip edeceğim.
Tamam. Daha ben bir şey istemiyorum.
Siz rahat edin.
Yalnız benim her kirama yardım edin. Ne olursunuz.
Çözeriz onu.
Ben başkalarına benzemem.
Muhtaç olmayacaksınız, merak etmeyin.
Ben başkalarına benzetmeyi.
Biliyorum. Bu yaşta emeğinizle ayakta duruyorsunuz.
Ben aç gezer tok sallanırım.
Biliyorum.
He.
Merak etmeyin.
He. Seni yormaya.
Hayır, yormak yok.
He. Kesinlikle.
Görüştüğümüze çok mutlu oldum.
Kesin. Ben de.
Elimizden ne gelirse yanınızda olacağız. Siz burada emeğinizle ayakta durmaya çalışan bir kadınsınız.
Çok sağ ol.
Bizim destek olmamız lazım.
İyisiniz. Öyle. Tamam.
Tamam.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hepinizden. Birinizden değil.
Sağ olun.
Hepiniz. Cümle alemden.
Sağ olun. Üzülmek yok ne olur. Ay. Üzülmeyelim.